Arkadaşlar tenis oyunu oynayacağım bakalım. Ben bu oyunu bir yerden buldum ama umarım beğenirsiniz ve gol. Gol değil pardon, tenis. Baskette potaya atınca, potadan geçince basket. Futbolda kalenin içinden geçince gol. Oluyorsa o zaman tenisinkine çizgiden geçiyorsa ne oluyor yani? Yani merak ediyorum açıkçası. Oyunlar oynamaktan zevk alıyorum da bayağı bir eğlenceli. Ezbelik tamam şöyle oh oh. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Bazı şerefsizler, ezikler beni şikayet etmiş. Arkadaşlar tamam bel altı videolar olabilir. Ama arkadaşlar ben kesinlikle TRT çocuk değilim. Yani hoşlanmıyorsanız videolarımdan gelin TRT çocuk izleyin. Bebek videolar izleyin. Oralarda bel altı videolarmış ve bilmem neymiş, öyle bir şeyler yok arkadaşlar. Yani gidip o videolar izleyin. Ben yani gerçekten çocuklar için çekmiyorum bu videoları. Yani her şey olabilir. Bir de böyle düşün yani. Bir de tabi videolarımın olduğunu öğretmenlerim de biliyor ama tabi mesela ne desem yani böyle boş konuşabiliyorlar bazen ve hoşuma gitmiyor gerçekten. Mesela nasıl biliyor musun? Mesela ırkçılık yapanlar oluyor arada. Ukraynalı çekse bu videoyu, hadi tamam Ukraynalı, merhaba Türkiye, merhaba Ukrayna falan filan. Ama Türk olduğum için, Müslüman olduğum için bana hep kaba davranıyorlar. Yani gerçekten bu doğru. Yalan atmıyorum. Yani gerçekten öyle, böyle bir şey var yani. Alanya'da böyle bir şey var. Yani her okulda yoktur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ama alakasız bir şey konuştum ama konuşayım ya. Konuşmak istedim sadece. Oo kazandım evet. İkinci oyunumuz arkadaşlar. <coughs> Bu oyunu oynamak. Müziği de böyle. He dur dur dur. Bakın size bir şey diyeceğim. Şunun müziğini kız. Size gelmiyordur ama bana geliyor. Bak Türkçe dil ayarı bak. Güney Afrika, Malezya şeyler falan bir şeyler diller falan filan var. Türkçe'de dili var arkadaşlar. Böyle kapatırsanız müzik de kapatılmış oluyor. Bakın. Buraya ya müzik ayarı açık, kapalı, müzik kapalı şimdi. Ya açık olsun. Arkadaşlar bu arada bu yani kendi kendinize oynayacağınız bir şey. Bu da ekranla oynamanız şey oynayacağınız şey. Mesela bak kendim yapmıyorum. Bana sıra geçmiyor sürekli. Sürekli bende olmuyor ya. Bilgisayarla oluyor bak. Bak şimdi.
Diyelim ki buradan başladı. Bizim yapacağımız şey ortaya bakma. Bak ne yapacak? Heh. Böyle berabere kalacağız ha, anladım. Şuraya yapsaydım bu arada kazanırdı. Bak şuraya yaptı ya. Bak iyi seyret. İyi seyret. <coughs> Şimdi evet. Aha bakın arkadaşlar böyle ya bakın. Oh. Böyle oynama bakıyorum arkadaşlar. Taktiği zaten izleyerek öğrenirsiniz. Anladınız mı bakın. Taktik istiyorsanız izleyerek öğrenebilirsiniz yani. Aha 3-0. Yenmişim lan, haberim yok. Neyse. Pipi gibi bak. Şöyle pipi. Bildiğin. Bakın arkadaşlar. Aa 4-0 kazandım. Kazandım arkadaşlar. 4-0 kazandım. Oldukça kolaydı. Yani ben profesyonel değilim. Taktik bilirseniz size göre kolay olur. Ama çok da zor değil yani. Zor hiç değil falan. Özellikle oynamanızı tavsiye ettiğim şey göstereceğim size bakın. Rocket Soccer Derby. Bu oyun mükemmel bir oyun arkadaşlar. Bu oyun oynamanızı öneririm arkadaşlar. Yani gerçekten güzel oyun. Araba futbolu falan. Bakın arkadaşlar vuruyor. Ops, Allah vuramadım. Aa hadi be, öne geçelim. O falsolu gitti yalnız, çok iyi vurdular ama yanlış yere doğru falso verdiği için şey yapamadı. Bu top kaleye girmedi. Vur oğlum. Vur. Ah yanlış yere vurdun evladım. Yanlış yere vurdun. <coughs> Ay Allah ah. Hadi bakalım vur vur. Hadi bakalım. Hops. Gol. İşte bu. İşte bu. Hı. Bakın arka. Aha. Dur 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 dur. Aha vuruş of. 90'a girecekti. 90 31'e çakıldı. Neyse şaka yaptım. 31 çakıldı derken. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Sanırım vardı ama öyle bir şey olmadığını biliyorum tabii ki de. O üst direk deniyordu arkadaşlar. Üst direk aynen. Üst direğe çarptı. Hı. Ah hadi vur vur lan vur.
Ulan ulan ulan. Abicim yapamıyoruz şöyle şeyler ama. Yapsak güzel olur. Sanki yabancıyım anasını, kazandık tamam. Yes be. Bir farkla kazandık. Evet. Tek maç. Anladım mesela ama ben bunu beceremiyorum arkadaşlar. Geldi. Hadi oğlum. Aa, kaybediyoruz. Hadi bakalım. At parayı. Çak kaleye doğru. Yes be. İşte bu. 1-0 1-1. İşte bu. O. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim ama çok kolay bir oyun. Ah, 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 ah. Hadi bakayım. Arkadaşlar izin. Mükemmel izin. Çok güzel. Yes be. 3-1 be. 3-1 be. Vur vur vur. Aha abi şutu dene ya. Ya abi şut mükemmel vuruyorum da olmuyor. Ayıp. TFF ikincilik. Soksom. Aha aha aha. Arkadaşlar ya. Ah. <clears throat> Ah. Hadi bakalım vur ve gol 4-3. Oğlum sen eziksin. Ezik pislik. Bak kaleci kurtardı. Kaleci Altay ikinci pozisyon ve kurtardı. Aha kaleci Altay bir kez daha. Hep kaleciye bakıyorum bu arada. Hayır, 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 hayır. İnşallah yeriz. <laughs> Aha reklam kesildi. Evet maalesef 4-4. Reklam sağ olsun bizi kurtarmaya çalıştı ama. Hiçbir şey yaramaz. Yetmiyor çünkü arkadaşlar. Hayır, yetmiyor yani.
Ay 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 5-4 ya, çok kötü. Neyse, kaçta bitiyor bu arada, hiç söylemediniz ha. İnsan bir söyler yani. Ve 5-5. Şuradan vurdum bu arada, mükemmel. Ya öylesine oynuyorum ama çok güzel de oynuyorum yani. Çok güzel oynamıyorum arkadaşlar. Ya öylesine vuruyorum. Allah nereye şey yaptıysa oraya gidiyor yani. Allah nereye izin verdiyse oraya gidiyor. Bildiğiniz. Ya o da öyle gibi oynuyor ama o profesyonel olması lazım ama bu oyuna ya karşım benim yenmem lazım. Ben bir bok anlamadım ki. Hadi bakalım. Ah, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi be. Kaleci, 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 kaleci. Ha. İşte bu 7-6. Kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son oyunumuzu da oynuyoruz. Bu oyunu ben küçüklüğümden beri oynadım. Bakayım. <coughs> Oğlum. Biraz güzel. Çok güzel. Ha. Lan ya. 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 Abi ya, kovalayamadım ama. Bir sonraki levele geçelim. Bu arada 5 level boyunca oynayacağım. Bu da oynadığımız 5 oyunu temsilen. Allah. Hop. Hops. İşte bu Allah'ım. İşte bu. Hayır. Abi hızlansam da olmuyor. Yani, olmuyor. Hadi bakalım. Evet. Ha. Aha geldi aşağı bu. Üçüncü level. Şunu götür. Kaldır kaldır. İttir ittir. Heh. Nasıl ya? Bekleyin arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım. Hay, çekemiyorum arkadaşlar. Sonuncu levele yaklaştık. <coughs> Aa. Hadi bakalım.
Şöyle. Bekleyin. Kötü oldum ben, kötü. Kutun oğlum kutu. Hayır hayır hayır. Çek onu. Arkadaşlar sonunda çektim. Gel. Gelsene la. Oğlum gelsene. Hadi bakalım. Anam anam anam. İttir kalk kalktır. Heh. Lan. Oğlum beni ittirdi bayağı. Arkadaşlar beni bayağı bir ittirdi. İttir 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 olmuyor abi. İttir la. Heh. Şöyle götüm biraz dayanıklı olacak. Şöyle ittireceğim böyle tüm gücüyle. Haydi bakayım. Son levelimiz oynuyor. Son oynuyor. Evet. Şu an şunu aldım. Böyle koyuyorum. Ya bu zor değil ama uğraştırıyor bence. Kaldır şunu. Abi şunu ne yapacağım ya? Hadi bakalım. Attır attır attır. Oydur oydur oydur. Hadi oğlum. Şöyle. Ay, kaldıramıyorum arkadaşlar. Zor. Oyun zorluyor. Normalde kaldırılır. Bir de kutu bu kadar, makine kadar büyük olamaz arkadaşlar yani bu kadar. Büyük bir şey olamaz yani. Hadi oğlum. Hadi be. İşte bu. Ops. Bu da size bir emanetim olsun. E hadi. Hadi bakayım. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bu videoyu bitirdim. Pocket'deki bütün oyunları oynadım ya. Oynamaya çalıştım ama bunu bir seri hale getireyim mi? Ankette hemen belirteceğim. Lütfen ankete bakmayı unutmayınız. Yani topluluk kısmına. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.